Virüs, pandemi, salgın. Korkunun insan zihnindeki uyumsuz etkisi. İşte tam da bu anda bizimle. Peki yarın bizleri bekleyen ne? Savaş mı? Ekonomik kriz mi? Politik açmazlar mı? İşte bu videoda bunlara cevap arıyor olacağız. Covid-19, 21. yüzyılın ilk olmasa da en büyük ve en tehlikeli salgını. Hayatımıza girdiği andan itibaren düzenleri değiştireceğinin sinyallerini veriyor. Koca ekonomik yapıları köklerinden sarsan, devletleri ekonomik çıkmazlara sürükleyen bu virüs, yeni dünya düzeninin ekonomik ve sosyal dengelerinin belirleyicisi olacağa benziyor. Tıpkı her büyük felaketin ardından olduğu gibi. İnsanoğlu bilişsel doğası gereği her felaketin ardından sorunun nedenlerini sorgulayıp çözüm aramaktadır. Bu durum her felaketin ardından olduğu gibi mutlaka Covid-19 salgınının ardından da olacaktır. Şüphesiz bu sorgulayış dünyadaki bütün sistemleri etkileyecek, yönlendirecek ve belki de değişime zorlayacaktır. Peki bu değişimler hangi alanda, ne miktarda olacaktır? İnsanoğlu daha dengeli bir sistem mi kuracak, yoksa kusuru sistemde değil, toplumda mı arayacak? İlk ve en büyük değişim muhakkak sağlık sistemi üzerinde yaşanacaktır. Birçok ülkenin sağlık sistemi hala hazırda devam etmekte olan virüs salgınında çökmenin eşiğine geldi. Malzeme ve eleman eksikliği bu süreçteki en büyük yetersizlik. Sağlık sistemine dün yapılmayan yatırımlar bugün etkilerini binlerce can alarak gösteriyor. Peki bu adımlar neler olacaktır? İnsanoğlu en büyük değeri yaşam için ne adımlar atacaktır? Pandemi özel hastanelerinin kurulması, okullarda temel salgın eğitimlerinin verilmesi, sağlıkta şiddeti önleyici yasalar ve sağlık personelinin haklarını koruyucu yeni önlemler alınması, ilaç sektörüne, biyoteknolojik araştırmalara, biyogüvenlik alanına yatırımlar ve çeşitli fonlamalar yapılması, İlaç sektörüne yatırımların milliyetçi tutum içerisinde yapılması beklenmektedir. Etkileri sınırsız olan bu felaket, sağlığın ardından en çok ekonomiyi vurdu. Dünya ekonomisi resesyonun yani süreyen durağanlığın etkisi altına girdi.
Resesyonun orta ve uzun vadede dünya ekonomik sistemini çökertme olasılığı ise kapımıza dayanmış durumda. Uluslararası derecelendirme kuruluşlarına göre salgının negatif etkileri 2008 ekonomik krizinden daha büyük olacak. Brezilya, Hindistan, Meksika gibi gelişmekte olan ülkelerin ekonomilerinin ikinci çeyrekte %34 oranında küçüleceği tahmin edilmektedir. Bir diğer negatif etki, virüsün yayılım üssü olan Çin'in ekonomik büyümesi üzerinde kendini göstermektedir. Dünyanın üretim merkezi olan Çin'in ekonomik büyümede son 20 yılın en düşük seviyesi olan %2'leri görmesi bekleniyor. Dünya devi Amerika'da ise işler daha karmaşık ve kötü durumda. Birçok ekonomik kuruluşun tahminlerine göre Amerika ekonomisi %1,2 oranında küçülme yaşayacak, 20 milyon kişi işlerini kaybedecek. Büyük ekonomik güçlerin ciddi hasarlar aldığı bu dönemde küçük ekonomik yapıların alabileceği hasarlar derin kaygılar yaratmakta. Devasa ekonomik düzenlerin dişlileri olan bu yapılar salgının sonucunda iflas etmenin eşiğine gelecektir. Salgının negatif etkileri orta ve uzun vadede bütün sektörler için risk oluştursa da kısa vadede bu dağılım farklılık göstermektedir. Finans, turizm, ulaşım sektörleri ciddi kayıplar verirken tarımsal ürün, üretim ve satışı ve kargo sektörü pozitif etkilenmiştir. Bu da Asya ve Afrika gibi ekonomisi tarıma dayalı olan devletlerin bu krizi en az zararla atlatabileceğine olan ümitleri arttırmaktadır. Peki dünya hükümetlerinin alacağı önlemler ne olacak? Dünya ekonomisinde neler değişecek? Her hükümetin pandemi için yıllık bütçeden ödenek ayırması, Dünya Sağlık Örgütü'nün etkisiz tutumu yüzünden yeni sınırlı sağlık örgütleri kurulup fonlanması, birçok ülkede özellikle Amerika'da hisse alımlarına düzenlemeler yapılması. Virüsü hızlıca kontrol altına alan Çin'in güvenilirliğinin artarak üretim sektörünün Çin'e kayışının hızlanması. Dünyanın en büyük probleminin hala temel ihtiyaçlarını karşılaması olduğunun anlaşılmasıyla üretimde ciddi artışların yaşanması, ekonomik küreselleşmenin hızlanması, nakit akışı için yeni önlemler alınması, nakde verilen önemin artması. İspanya'nın savunuculuğunu yaptığı evrensel yaşam ücreti temini için çalışmalar yapılması beklenmektedir. Ekonominin ve insan sağlığının bu düzeyde tehdit altında olduğu bir dönemde, bu tehdidin sosyal ve siyasi etkilerinin oluşması adeta kaçınılmazdır. Unutmamak gerekir ki salgınlar bir halk sağlığı problemidir ve halk sosyal yapıyı oluşturan siyasal yapıya yön veren yegane unsurdur. Bu nedenle salgının toplumsal psikolojide derin etkiler bırakması ve bu etkilerin uzun ve orta vadede sosyolojik problemleri doğurması muhtemeldir.
Özellikle gelişmiş ülkelerin sağlık sistemlerinin bu denli yetersiz olması halkın siyasi tepki ortaya koyma potansiyelini arttırmıştır. Özellikle bu tepkinin Avrupa Birliği'ni etkilemesi beklenmektedir. Dağılma sürecine giden Avrupa Birliği'nden salgın sürecinde yeterli destek göremeyen İspanya ve İtalya'nın salgının ardından radikal kararlar alması beklenmektedir. Kıta Avrupa'sında bunlar olurken şüphesiz Amerikan politikaları da ciddi oranda değişecektir. Dünyadaki eksen kaymasının hızlanmasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki agresif tutumu Pasifik bölgesine kaydırması beklenmektedir. Dış siyasetinde olduğu gibi iç siyasetinde de çeşitli değişimler yaşanacaktır. Tüm bu diplomatik etkilerin yanında halka daha fazla önem veren sosyalist ve komünist siyasal faaliyetler toplum nezdinde daha çok ilgi görecektir. Toplumda çevreci duyarlılığın hızla yükselmesi, çevreci politikalara ve çevreci üretim anlayışına sahip rejimlerin yükselişi hız kazanacaktır. Bütün dünya olgusu yaygınlaşacak, ırkçılık gibi kavramlar azalacaktır. Dünyada var olduğundan beri bütün felaketleri atlatan, her felaketten daha da güçlenerek çıkan insanoğlu mutlaka bu savaşı da kazanacaktır. Değişimlerin süresiz etkileri medeniyetimizi daha ileriye taşıyacaktır. Yarının umut ışıkları odalarımızı aydınlatacaktır. Sevgiyle, güvenle, sağlıkla kalın, evde kalın.